Bir kere katili bana ver be. Bir kere be. Çok sinirlendim şu anda ya. Abi bir kere bana ver, ölmezsin oyun ya. Ya ne abi, aşağı gitti. Oo, katil seri abi. Direkt bu arada. Infom yok.
Nerede buldunuz?
Storage'de cesedi bile görmedim bu arada. Report ışığı yandığı için bastım. Ceset gözükmüyor yani.
Kenan abi kafeteryadan aşağı doğru iniyordu. En son gören benim.
Benden önce de Kenan abi indi.
Ben de O ikiye doğru gidiyordum.
Elektrikler kesildi. Ben aşağı iniyordum. Cesedi görmedim bu arada, onu söyleyeyim yani. Report ışığı yandı.
Kerem abi.
Ha.
Kerem abi. Nasıl bir şansa sen report verdiğin an aşağıda şey ışığı yanmaya başladı. Sabotaj ışığı yanmaya başladı.
Sabotaj ışığı yandı çoktan bu arada. Ben sonradan reporta bastım. yüzde ellisi şey oldu onun.
Ha, anladım.
Ben elektrikteydim, görev yapıyordum. Bir anda ışıklar kesildi.
Levent abi.
Oğlum ben bir beşe bastım. <laughs> Report dedik.
Ha tamam. Bir an diyecektim niye bu kadar gülüyorsun abi diyecektim.
beş ve
Yok yok. Şey varmış ya, beş dokuz diye sayı şeyi var, biliyorsunuzdur onu.
He he.
He.
beşe bastım, report dedik.
<laughs>
Bu arada cidden öldüren kimse çok güzel öldürmüş.
Ulan ya.
Katil, yani ceset yok ortalıkta. Zaten ışıklarla görüş açısı da azdı. Ben report ışığını görünce bastım. Çünkü zaten katili bulma imkanım yok.
Kenan yandı ya yine.
Görüş açımız dar.
Ke- Kenan
Levent abi.
Senin yalanını ben.
çekirdek çekirdek çet. Oh.
İlk yanan Kenan abi oldu.
Oy. Hadi devam abi.
Ben elektrikteydim, bir anda ışıklar kesildi.
Bu arada Kenan abi bana mı yalancı dedi?
Orası da tartışılır.
Bu arada bana yalancı dediyse var ya beni yakacak ya. Allah beni yakacak adam. Neyse inşallah ben ölürüm de temizliğimi kanıtlarız. Şu an kimseye ok atamıyorum çünkü. Bu arada çok hızlı çıkıyor bak. Mustafa bak. Bak. Mustafa kardeşim. İlyas gidecek reporta basacak. Seri yak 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 yak. Yak yak yak. Kim lan katil? Elektriği kesti ha. Bak bu arada Levent abi olmadığına adım gibi eminim bak. Levent abi gidip de elektriği sürekli böyle kesip kill almaya çalışmaz. Janti. Lan Janti. İkidir elektriği keserekten bunu var ya bir o yapar herhalde. Lan Janti. Gözüm üzerinde oğlum. Janti. Janti bittin aslanım. Janti yaktım seni aslanım.
Janti bittin oğlum sen. Bak Mustafa sen de çok tehlikeli hareketler yapıyorsun. Ben bil- Hı, buyur.
Kerem abi bu kadar belli etmezsin ya.
Ne oldu?
Ne?
Navigasyon odasında buldun. Kerem abi de navigasyondan çıkmış kafeteryaya gidiyordu.
Kerem abi bu arada. Kerem abi. Kerem abi süreci kapattı bende de. Süreci kapattı. Çıkamadım ama report tuşuna basılmıyor.
Ben de security'ye girdiydim.
Kerem abi.
Net info mu?
Değil.
Abi navigasyona gidiyordum.
Bak asarsanız.
Navigasyondan Kerem abi çıktı. Ben navigasyona girdim. Alptuğ abi ölmüştü.
Evet şu anda ben de şaşkınım.
Ve Kerem abi bana gülmedi bile.
Ya self report var.
Alelacele kaçıyordu.
Ya self report var işin içinde ya da başka bir şey var. Çünkü asarsanız kaybedeceksiniz. Gerçi kaybetmezsiniz ya, daha var. Görevler de bitiyor.
Daha çok var ya.
Ya isterseniz asın ama görevleri hızlı yapın, onu söyleyeyim.
Abi savunmanı yap da ona göre atalım.
So lan o ikide yaprakları dışarıya attım, yukarı çıktım. Mustafa da aşağı gidiyordu. Report geldi. Ben hiç aşağı bile gitmedim ki. O yüzden infom yok benim.
Abi Q ikiden çıkmadın ki sen.
Savunacak ben o ikiden çıktım. Sen sen gelirken ben o Weapons'un oradaydım. Orada karşılaştık zaten. Ben o ikideydim. Oradaki yaprak görevimi bitirip son göreve onu ben kapatmadım bu arada.
Kerem abi bana süreci kapattı. Odayı kapattı bana.
Ben ne be, şey de içeride kaldı bir ara. Mustafa da içeride kaldı. Elektriğin orada. Orada
Ben
Kerem abi senin dediğin yaprak görevi doğruysa
hadi tamam bir dakika. Bir dakika bir dakika. Mustafa hadi katildim. Elektrikte kaldık. Ben orada seni öldürmez miydim?
Abi kill cooldown var ya, o yüzden.
Daha sonra daha sonra geçtim onu. İlyas'la storage'de kaldık. İlyas seni kovalayıp öldürmez miydim? Hadi bunları da açıklayın.
Ama abi bu ne kadar mantıklı bir savunma ki.
Bir dakika. Bir dakika bunları da açıklasınlar. Ben bir şey demiyorum.
Kovalamaya yelten kovalamaya yeltendim ama kap
bir dakika.
Yalnız ben
İlyas orada
kovalayamadım.
altıma sıçtım be ya.
bir şey değil mi?
Kerem abi.
Arkamdan geliyordu Kerem de. <laughs>
Kerem abi senin dediğin Kerem abi senin
Levent abiyi de öldürürdüm bu arada. İlyas orada manyak gibi kaçtı, kovalama çabasına bile girmedim. Geri dönüp bakmak istedim çünkü iki kere üzerime kapı kapandı. Birisi elektrikten çıkarken diğeri de storage'deyken. Kenan abi selamun aleyküm abi. Ya bir şey diyeyim mi?
Kimsesizler yurdunda.
Harbi diyorum. Mustafa katil adım kadar da eminim bak. Adım kadar da eminim bak. Öldürmek istesem ya İlyas'ı da çok rahat öldürürdüm. Savunacak bir şey yoktu bu arada. Turuncuymuş. Turuncu kim lan? Bakayım burada turuncu kimdi? Biliyorum abi, ben arkadaşımı biliyorum ya. Ben arkadaşımı biliyorum abi. Tanıyorum ya. Bak videoda görürsünüz. Dedim ben Cent diye. Net info yok çünkü üzerime iki defa kapı kapandı benim be. Öldürmek istesem çoktan öldürürdüm ben. Gitti kameradan izliyor, çakala bak. Ha geçecek şimdi bak elektriğe, şuraya pusacak bak buraya. Burada duracak böyle. Bak bak öldürüp kaçacak bak. Hop. Koş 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 koş, nasıl olsa kimse görmüyor. Ha, Mustafa gelecek şimdi. İkinci kez Mustafa buldu. Bak sen şu işe. Şimdi bu çocuk Janti Mustafa'yı astırır, oyunu da alır.
Elektrik odasının girişinde buldum. Ama info yok. Kim olduğunu bilmiyorum. Kimi Kimseyi de görmedim.
Oyunda hile mi? Bütün odalar durmadan kapanıyor.
Ben de arada kaldım. Mustafa İlyas geldi sonra. Oradan çıktım. Ana lobim bir yer oraya geçtim. Görevimi yaptım. Çıktım gidiyordum. Report yedik.
Ben Levent abiyi gördüm kamerada.
Mustafa yastıracak.
Ben
Met Bey'e
Bak Janti çakal bir çocuk.
Medbay'de eee, aşı görevini yapıyordum.
Mustafa'yı astırıp birini öldürecek, bitecek işte.
Sonra çıktım. Işıklar kesildi. Işığa gidiyordum. Elektrik odasının
Mustafa bence.
Abi ya.
girişinde buldum.
Mustafa bence. Janti değil. Janti değil çünkü e, biz beraber elektrikte kaldık.
Janti değil diyor bak.
O olsa öldürür.
Yani orada zaten
Ben değilim.
Az önce o
dört tane
Ben görev yaptım.
savunmayı ben yaptım lan İlyas.
görevini yaptı. Biz İlyas'la görev yaptık yani elektrikte bayağı. Ondan sonra çıktık ikimiz de.
Az önce o savunmanın aynısını ben yaptım sana İlyas.
Yusuf konuşabilir mi?
Neden dinlemedin?
Biz Yusuf'la görev yaptık çünkü. Yusuf konuşursa anlatır.
Hayır, ölüler konuşamaz bu arada.
Yusuf ölmüş. <chuckles>
Biz Yusuf'la navigasyon görevini yaptık beraber.
Ama ölü, ölüler konuşamaz. Benim meşhur bir sözüm vardır.
Evet. Ölüler konuşamaz.
Sadece ölüler görür.
Ölüler konuşamaz arkadaşlar.
Nah. <laughs>
<chuckles>
Ne yapıyoruz?
Evet abi.
Kime ne yapıyoruz ben anlamadım. Şimdi kaldık öyle.
İşte info yok elimizde.
Evet. Yani ben İlyas'la İlyas Mustafa yani Mustafa ile ben aynı odada kaldık.
Beni asmayın, ben değilim.
Korktum açıkçası. Hani gideyim dedim gidemedim. Kapı kapalıydı. İlyas geldi. Kapılar açıldı. Ben çıktım.
Abi iki cesedi de Mustafa buldu ama. Şimdi onu da düşünelim.
Abi dedim işte ya.
Ama bak ben Medbay'de animasyon yok, animasyon değil.
Tanıyorum ya. Ya sen var ya.
Aşı görevi var ya, yanlış olanı seçiyorsun. Onu yaptım.
Evet.
Sonra Yus önceden Yusuf'la beraber navigasyonla görev yapmıştık.
Tamam. Hadi skip atın ya.
Abi ama oyun bitecek yani.
He.
Onu söyleyeyim de.
As.
Aa, sen var ya.
Bence İlyas.
Oyun bitecek diye gözlerine giriyor var ya. Çok çakallar ya. Çok çakallar ya. Ben ağlamak istiyorum ya. Ben ağlamak istiyorum ya. Kahin miyim ben ya? Bak şimdi Janti'yi izliyoruz arkadaşlar. <laughs> Mustafa'nın üzerine oynayacak, görürsünüz. Kendi gidecek, çözecek burayı ve bakın. Bak kendi çözecek. Bitti işi. Şimdi gidiyor. Hiçbir şeyden haberi yokmuşçasına ilerliyordu ve önüne gelen ilk kişiyi öldürüp bak, görev yapıyormuş gibi davranıyor bir de. Çakala bak. Sen misin lan görev yapan? Sen misin oğlum görev yapan? Sen misin ha? Sen misin görev yapan kardeşim, beni sinir ediyorsun bak. Sen görev falan yapmıyorsun. Terbiyesiz. Lan Laz uşağını öldürmeye utanmadın mı? Bak İlyas'ın güvenini kazandığı için İlyas'ı da öldürmedi. Bu çocuk harbiden çok akıllı dostum. Ama buralarda fazla zaman... Aa, İlyas gitti. Mustafa yastır.
İlyas ne oldu?
Mustafa yastıracak. Mustafa yastıracak arkadaşlar.
Ben baştan söyleyeyim storage'deydim.
Mustafa Janti'nin peşinden gidiyordu. Ben onu gördüm sadece.
Kim kim ne? Bir daha söyle.
Eyvah. Çok kötü arkadaşlar. Durum vahim arkadaşlar. Durum vahim.
Şey yani sen benim peşimden geliyordun ya, onun infosunu verdim.
Durum çok vahim.
Ben sol yukarıdan Medbay'e gidecektim reaktör tarafından. Kapı kapanmıştı. Sonra aşağıdan geldim. Janti Usta'nın yanına geldim. Medbay görevini yaptık beraber. Hatta yapıyorduk. Aniden report geldi.
Levent abi.
E, Storage'deydim aşağıda. En son oradaydım.
En son hangi görevi yaptın abi?
Benim görevim kalmadı.
Ben Met Bey görevi yaptım dedim. Ben Met Bey görevini iki kere yaptım.
Tamam.
Geçen el yaptım dedim, bir de bu sefer yaptım dedim.
Kim o ya konuşamayan?
<chuckles> İlyas.
İlyas sen niye asıyorsun? Peki bir şey diyeceğim.
Şimdi o yok yani şey yok mu info?
Neden sürekli İlyas beni suçluyor?
Onu da bilemiyorum.
Mustafa Met Bey görevini iki kere yaptım diyor. Bunda bir anormallik yok mu? Bir önceki kere yaptım diyor, bir de şimdi yaptım diyor.
Hayır yapıyordum az önce. Bak yapıyordum.
Az önce yap, yaptım dedim bu arada.
Işık
Yaptım çıktım oraya gittim buldum dedim.
Aa İlyas düştü.
İlyas düştü. Ya yanlış aşı seçme şeyi var ya. Yanlış aşıyı seçerken başka bir aşıyı seçtim. Aniden ışıklar kapanınca da ı- elektriğe geldim.
Az önce yaptım bitti.
Kapıda buldum.
Ben anladım.
Şimdi de Medve'ye gidiyordum doğru görevi yapmaya.
Mustafa, Mustafa Ben de onu diyorum bu arada. Ben şimdi dolayı Mustafa.
Levent abi.
İlyas'ı çok iyi anlıyoruz arkadaşlar.
Ben değilim.
Heh.
Mustafa'yı asalım mı?
Abi ben değilim bak.
Ola.
Asarsanız görürsünüz zaten.
Bir kere Met Bey görevini yaptım dedim.
İki kere yap yapamadım zaten ya.
Ya o değil de İlyas'ın açıklamasını duyamıyoruz ki sesten dolayı.
Abi diyor ki iki kere diyor aynı yere gittin diyor, görevi yaptın diyor.
Diyorum Mustafa iki kere Met Bey görevi, görevini yaptım dedi.
Yapmaya çalışıyordum zaten.
Bir önceki el biri öldüğünde yaptım dedi. Bir de şimdi yaptım dedi.
Abi
Yani normallik çok
tamam görün. Kimin olduğunu görün.
Abi kolaydı bu arada.
Şimdi arkadaşlar video, video içinde de söyledim. Janti'yi tanıyordum. Başından beri diyorum kesin Janti. Çünkü o şeyde net info mu?
<laughs> Aynen.
Ben sana dedim ki bak.
Kerem abi savunmayacak mısın kendini?
Ya
Bak.
Direkt.
o değil de yani
Ha Kerem.
Ha.
Oğlum Janti beni orada kestin de sen yukarıdan aşağı indin.
Hayır abi bir dakika söyleyeyim sonra abi.
Benim kameramda sen gözüküyordun.
Şunu söyleyeyim.
Abi elektrik yoktu.
Elektrik kesilince görüş alanı bitiyor. Sen öldüğünde beni görebilirsin. Ama ben orada görüş alanım...
Hayır hayır.
Ha.
Direkt beni kesmeden önce sen benim peşimden geliyordun.
kimmiş?
Abi ben orada görev yapıp öyle
Janti
Tamam işte beni görmedi işte abi.
aşağı indim bu arada.
O yüzden infosu yoktu.
Elektrik elektrik gitti orada. Seni görmem imkansız yani.
Janti miydi?
Ben senin cesedini bile görmedim düşün.
İlyas şu sesine bir çözüm bulsana.
Cesedi bile görmedim. Bu arada Mustafa teşekkür ederim.
Can, Can abi benim sesimi yükseltsenize ya.
Beni oyundan attı bu arada.
Senin sesinle alakalı değil.
Tekrar kurabilir misiniz?
Senin sesin çok kötü geliyor. Böyle boğuluk geliyor.
Arkadaşlar videonun burada sonuna geliyorum.
Duyamıyoruz, anlayamıyoruz.
Video izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere.
Bu arada beni oyundan attı.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.